Bugün günlerden beş Eylül iki bin yirmi dört. Amanos Dağları'nda Hatay Erzin sınırları içerisinde GÖKGÖL ismiyle bilinen bir mevki var. Gökgöl'e ismini veren Gökgöl'ü aramaya gidiyoruz. Hadi bizi takip edin, Gökgöl'ü arıyoruz.
Gökgöl'ün çıkış noktasındayız. Şu anda bu gördüğünüz alan pınar olarak burada çıkıyor ve bu şekilde GÖKGÖL oluşur. Her yer çalı diken. Buraya birazcık insan elinin değmesi gerekiyor bu Gökgöl'ü görebilmek adına. Yoksa e, çalıdan, dikenden, sazlıktan göl görünmüyor. Şu anda gölün derinliği yaklaşık iki üç metre, belki daha fazla. Biz dışarıdan baktığımız için böyle görebiliyoruz. İşte Erzin, Hatay, Erzin'de bulunan GÖKGÖL mevkiine ismini veren Gökgöller bunlar. Ve buradan da Pınar su kaynağı çıkıyor. Burası Amanos Dağları, Hatay Erzin sınırları içerisinde kalan bölge. Ve bu bölgenin ismi de GÖKGÖL. Eskiden burada bir mahalle olduğu, insanların yaşadığı biliniyor burada. Ve şimdi terk edilmiş bir yangın havuzu yapılmış. Ama doğal olarak da böyle bir GÖKGÖL var. İsmi de bu görmüş olduğunuz gölün renginden dolayı geliyor. İşte turkuaz rengi. Halk buraya GÖKGÖL demiş. Şu anda Gökgöl'deyiz. Gökgöl'de pınar çıkışı, yani su gözünün çıkışı. Suyun tadına bakıyoruz. Gökgöl'ün suyu nasıl bakalım. Yaklaşık böyle bir e, rehalı bir tadı var, şekerimsi bir tadı var. Ama çok hoş, buz gibi de su, onu da söyleyelim. Bu Gökgöl'e buradan çıkıp bu şekilde hemen ağzında yaklaşık bir yarım dönüm kadar alanda göl oluşturuyor ama siz çalıdan dikenden bunu rahatlıkla göremiyorsunuz. Çünkü her yeri çalı diken kaplamış.
Ve Gökgöl'de yer yer bazı yerler gördüğünüz gibi bataklığa dönüşmüş. Yaklaşmamız bile neredeyse imkansız. Çalıdan, dikenden bazı yerler bataklık. O yüzden de buraya gelenlerin lütfen bu su birikintilerine girmemelerini öneriyoruz. Çünkü tamamıyla bataklık olmuş.
Evet, bugün Amanos Dağları'nda Hatay Erzin'de GÖKGÖL mevkiine ismini veren Gökgöl'ü sizler için görüntülemeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yanımdan çekeceksin.